Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 27 Kasım'da BİM'e gelecek olan teknoloji ürünlerini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Evet, 27 Kasım mı? Ona da bir bakayım. Evet, 27 Kasım'a geliyor. Cuma günü arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bir beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben hemen sayfayı açıyorum ve BİM'e 27 Kasım'da gelecek olan teknolojik ürünleri şu anda karşınıza gösteriyorum. Gaming HP laptop var arkadaşlar. 4 GB RAM'i var. Pardon, özür dilerim. 8 GB DDR4 RAM'i var. i5 işlemcisi var. GeForce GTX 1050 ekran kartı var. Benim kullandığım ekran kartının aynısı. Yalnız bu laptop için olanı. 250 GB SSD hard diski var. Yani şu arkadaşlar 250 GB, 256 GB SSD hard diski var. Ancak bunun işletim sistemi kurduğunuzda Windows 10 falan kurarsanız eğer bu 250 diyelim onu görür bilgisayar. Bunun da 220 GB'ını kullanıyorsunuz. Bir tane harici bir hard disk'e almanızı öneririm. Bunun yanında arkadaşlar USB 3.0'lı bir tane harici hard disk almanızı öneririm. İçinde işletim sistemi yok arkadaşlar. Yani Windows 7 ya da Windows 10'u kendiniz kuracaksınız ya da kurduracaksınız. Bilginiz olsun. Gelelim ikinci ürüne. HP çanta var arkadaşlar. Güzel bir sırt çantası. Valla param olsa alırdım. Böyle yaylaya yürüme falan gidip geliyorum. O zamanlar çok kullanışlı oluyor bu. Hani biraz da geziciler için bu çanta. Evet, alt kısımda da bir tane kablosuz mouse klavye seti var. HP'nin yine. HP güzel bir ürünleri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Yalnız şöyle bir problem vardır. Eski 5-10 yıl öncesinde, şu anda bilmiyorum. Bilgisayarlarında ısınma problemi oluyordu ekranlarda ama şimdiki yeni bilgisayarlarda tabii o yoktur inşallah. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Gelelim taşınabilir SSD hafıza 250 GB diyor. 250 milyon. Vallahi uygunmuş. SSD 250 GB arkadaşlar. Taşınabilir. Bu fiyata gerçekten çok güzel bir ürün. Parası olanlar alsın diyeyim. Benim şu anda <laughs> almayacağım. Benim hani bir tane var. USB 3.0 destekliyor. Gaming klavye yine, yani oyuncular için klavye var. Oyuncular için üretilen klavyeler, bilgisayarlar uzun ömürlü oluyor. Bunları da sizlere söyleyeyim. Ama elektronik şans işidir arkadaşlar. Bir bakıma onu da açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bu ortasında, klavyenin ortasında arkadaşlar şey var. Telefon tutacağı yeri var. Ben şuradan bilgisayardan o dosyayı açayım. Hangisi o? Şöyle indirdim ben onu. Buradan açayım. Şöyle bu Klavyenin şurasında bir boşluk var. Buraya telefonunuzu koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer eni yeterse tabii ki, eni oraya sığarsa. Evet, alt tarafta da yine mikrofonlu kablolu kulaklık var. 10 liraya. Şu anda nereden baksanız bir kulaklık 15-20 lira arkadaşlar. Yine alabiliyorsanız onu da alabilirsiniz. Evet. Gelelim diğer bir ürünümüze. Güzel bir Anker kablosuz kulaklık var. Evet, şu anda kablosuz kulaklıklar aldı başını gidiyor. Vallahi param olsa ben de bir tane kulağıma alacağım. Bir tane JBL firmasının mı? Evet, Jabra firmasının 500 TL'lik kulaklığı var. Bunlardan müzik dinleyebiliyorsunuz. Arama, cevaplama falan. O da 50T65 T tam kablosuz kulaklık var arkadaşlar. O da 500 TL. Yine bir tane daha kulaklık var. Bu hafta teknoloji iyi ürün yatırmış. BİM stereo kulaklık var burada. H2800 kulaklık. Güçlü bas ve net tiz sesler varmış. Özelliklerini destekliyor. Yine HP bu dönem bu hafta HP'ye arkadaşlar ürünlerini satmaya çalışıyor şu anda. BİM zannedersem anlaşması o şekilde ama ürünler de güzel yani. Yaban atmamak lazım. Pro Smart yine kablosuz kulaklık var. 110 lira en ucuzu. Müzik her yerde. Geniş çekim mesafesi, uzun kullanım süresi. Arkadaşlar bu Pro kulaklıklarda olsun, diğer kulaklıklarda olsun kullanıma göre saati değişiyor. Yani bunlarda, yani ben buradaki ürünlere nazaran söylemiyorum. Genel olarak bakıyorum ben olaya. Kimisi 3 saat, kimisi 5 saat, kimisi 8 saat dayanabiliyor. Bu da kullanıma göre değişiyor arkadaşlar. Alt tarafta da bir tane Hometech tablet var. 4 çekirdekli işlemci, 10.1 inç, 3 GB RAM'i var. Çok güzel bu. 5000 mAh'de bataryası var. O da güzel. Android işletim sistemi. Android işletim sisteminin ne olduğunu yazmıyor yalnız. Eğer ki inşallah 9-10 falandır. Yoksa yani 6'nın civarında bir Android sistemi tabletiniz 6'nın Android 7'nin altında Android sistemi tabletleri almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. EBA TV'de bile sorun çıkartıyor bunlar. Gimbal ve selfie çubuğu. Polo Smart'ın yine 360 derece dönebilen motor uzaktan kumandalı. Bunlar YouTuber'lar için ve video çekenler için, vlog için çok güzel arkadaşlar. Şu iki ürün ve YouTuber LED ışıklı stand. Ben bunu almayı düşünüyorum. Şöyle ben şimdi kameranın karşısında duruyorum ama ışık bana az geliyor. Normal <laughs> lambadan geliyor. Bunu söyleyebilirim sizlere. Ama eğer ki ışık bana tam gelirse benim de görüntüm sizlere çok çok daha iyi gelir. Ve kameranın kalitesi artar arkadaşlar. Işığa göre kameralar normalde ışıkta belli olur kalitesi. Bunu da söyleyelim. Evet, diğer bir üründe araç ve masaüstü telefon tutucu var burada.
360 derece dönebilen tutucu 15 lira. Gerçekten uygun fiyat. Diğer tarafta işte PUBG oynayabilmek için Powerbank'lı bir kol var burada. Fanlı manlı. Vallahi PUBG MUBG oynamıyorum. Ben yeni bir telefon aldım. Takip edenler biliyordur. İki hafta mı ne oldu? Daha ilk defa dün akşam bir iki oyun oynadım onda. O da içinde kurulu gelen oyunlardan arkadaşlar. Evet. Bir de çocuk kol saati var burada. Çocuk saati çok güzel maşallah. Özellikleri tam olarak anlamıyorum. Çünkü bunun resmin boyutunu tam daha güzel yapsalardı daha güzel olacaktı. Bir de şuradan bakalım. Evet, konum izleme özelliği var. SMS ve sesli mesaj özelliği var. Mobil uygulama özelliği, başka ne yazıyor burada ya? Okunmuyor ki mübarek ya. Neyse arkadaşlar, güzel sim kartı destekliyor herhalde bu zannedersem %100. Bir de yanında akıllı saat Polo Smart'ın yine ürünü var. 160 TL değerinde. Çok güzel şık saatler varmış ya. Kızlar için olsun, erkekler için olsun güzel yani. Yine akıllı bileklik var. Saatli. O da güzel. 80 TL arkadaşlar. Ya bu ürünler kaçmaz. Hani geçen bir daha geri gelmiyor. Yani kaçan balık büyük olur arkadaşlar. Onu söyleyelim sizlere. Çünkü dolar artıyor, düşüyor. Dolar düşünce fiyatlar düşmüyor. Dolar çıkınca hemen fiyatlar çıkıyor. Lojistik kol var arkadaşlar burada. Vücut analiz baskülü. Vallahi kaç kilo gelirim acaba? 80-100 kilo geliyor muyum? 80 rahat gelirimdir ha. Ankara'dayken 74 geldim. En altta ise bir tane drone var arkadaşlar. Şurada sol tarafta. Allah, drone hevesliğim var da ne kadarmış bu? 200 TL yok ya. 200 TL kameralı mameralı otomatik kalkış iniş 160 derece takla atma güzel. Havada sabitleme özelliği, Android ve iOS uyumlu. Güzel. Acaba ne kadar dayanıyor? İşte havada ne kadar kalıyor? Ne kadar menzili var? Bunlar da tabii ki önemli. Karaoke mikrofonu var ve ışık küresi seti var. Arkadaşlar. Bak bu mikrofonlar güzel. İyi ses çıkıyor bunlardan. Ha. Benim bilgisayar mikrofonundan daha fazla ses çıkıyordur. Taşınabilir şarj aleti arkadaşlar. 10.000 mAh Dexim. Evet, 10.000'lik taşınabilir şarj aletleri arkadaşlar. Telefonunuzu rahatlıkla 2-3 defa rahatlıkla doldurabilmesi lazım. Şunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Hangi ürünü alırsanız alın, hangi marka hangi ürünü alırsanız alın, 10.000'likler için söylüyorum. Telefonunuzu rahatlıkla 3-4 defa doldurması lazım. Bakın en az 3-4 defa doldurması gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. Ha ya ben taşınabilir şarj aletine taktım.
Powerbank deniliyor bunlara. Powerbank'a taktım ben işte telefonumu. Ama bir yandan oyun oynuyorum. Ama sosyal medyada geziyorum. Şöyledir böyledir. Arkadaşlar bunları yaptığınız zaman 3-4 defa da dolduramazsınız. 3-4 defa dolduramazsınız o telefonu bu powerbank'la. Onu söyleyeyim sizlere. Hani telefonunuzu bırakacaksınız. Normal konuşmalar gelip gidiyorsa tamam, onları cevaplayacaksınız, yazacaksınız. Ama WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube bunlar hızlı şarj tüketen uygulamalar olduğu için yani bunun şarjı taktığınızda onları kullanmamanız gerekiyor. Normal aramalarınızı yapın. Aramalarınız gelir, cevaplayın tabii ki. Onları tabii ki yapacaksınız ama bunların da uzun ömürlü olmasını istiyorsanız iki de bir zırt pırt şarja takmayacaksınız bunları. Yani boşalmaya bir adım kalır. Hani onlarda gösterge vardır. %5'te işte veya efendim 4 çubuklu göstergeleri varsa eğer mesela %1'de şarja takın onları. Ayda bir defa da tam olarak bitirin ve tekrar şarj edin arkadaşlar. Uzun ömürlü olabilmeleri için. Bu da sizin aklınızda kalsın. Dijital göstergeli termos. Vallahi bu dönemde de termos piknikçilerin işine yarar. Güzel olur. Ben daha önce hiç kullanmadım. 3 USB girişi akım korumalı priz. Evet, bu da güzel. Polo Smart'ın yine 50 TL. Kaç metre bunun? Smart akım dengeleme, yüksek ısıya dayanıklı 2 metre kablo. Evet, çocuk koruması varmış. Kapaklı herhalde. Çocuk koruması da varmış. Kapaklı. 2 metre kablosu da az arkadaşlar. Hani biraz daha keşke uzun olsa. Bir 5 metre falan olsa. Işıklı burada en altta da arkadaşlar ışıklı mercekli okuma çubuğu. Şimdi bilgisayarımızın klavyesi benim ışıklı. Buna gerek duymuyorum. Tabii ki laptoplarda da şimdi yeni çıkan bilgisayarlarda ışıklı klavyeleri var. Ama olmayanlar için güzel bir şey. Gece mesela ışık açmanıza gerek yok. Bilgisayarda yazarken bunu kullanırsanız eğer. BİM'in diğer ürünlerine gelecek olursak eğer arkadaşlar, onları da göstereyim. Şöyle kısaca bir geçelim istiyorum. Şöyle bilgisayarıma da indirdim. Evet, burada ürünleri şöyle yakınlaştırayım. BİM'e gelecek olan ürünler bunlar arkadaşlar. 27 Kasım yani haftaya Cuma'da böyle kumtel ısıtıcı var. 2000 watt değerinde. 2000 watt, evet, 70 TL. Kapüşonlu falan sabahlık var. Termal ışık takımı. Ayakkabılar, botlar, terlikler var yani bir şeyler.
Diğer sayfaya geçiyorum ben. Evet. Ben de tencere seti aldım BİM'den. Bu kaşıklar da güzel benziyor. Ben de tencere seti aldım geçen yıl arkadaşlar. Bir tane de demlik alacağım. Gollaştırıyorum. Tefal'in tavası var. Kırmızı düdüklü çelik çaydanlık var. Abi tam yaylaya göre abi, büyüktür inşallah. Bambu standlı fincan seti. Bu bambu markası çok gidiyor. Çok güzel de ürünleri var. Ben bilirim. Ahşap kapaklı seramik kahvaltılık var. Bu da güzelmiş. Şu arkadaşlar. Aslında bunları bayanlar daha iyi bilir. <laughs> Bambu 12 parça mutfak seti. Evet. Odun kaşıklar. Plastik. Pasta çörek için. Diğer sayfaya geçeyim. Ve en sonki ürünü arkadaşlar ikili Türk kahvesi makinesi 400 TL. Yani 399 400 TL olunca alamayız bunu. 399 TL indirimde herkes alabilir. Taşmayı engelleyen smart algılama, sensör, ışık ve sesi uyarı sistemi var. Fakirin ürünü. Intertek'in ürünü. 2 yıl Türk kahve, ikili Türk kahvesi. Arkadaşlar teknolojik ürünler şans eseridir. Dediğim gibi hangi ürünü alırsanız alın. Bu bir şanslıdır. Bilmiş olun. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.